Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. dört bin takipçi olmuşuz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu kanalda yavaştan artık böyle ilerlemeye çalışıyoruz. Ee, hayvanımız kalmadı ama yine bizi sevenler gene burada arkadaşlar. Ee, güvercinlerimiz var. yedi sekiz tane tavuğumuz var. Köpeklerimiz var. İşte elimizden e, alttan gelen civcivlerimiz var. Bunlarla arkadaşlar böyle yavaştan yine tekrardan sizlere videoyu çekip paylaşacağım. Bakın tavuklar şu an telden atlamaya başladılar. Ee, bana bir çare bulmamız lazım. Ateş daha şu an atmadım. Ateş şu an duruyor. Onu diğer tavuklar da eğer ölürse diye beklettim. Şimdi onlar da öldü arkadaşlar. Onları hepsini bir anda böyle gömeceğiz. Mahvetti beni ya. Vallahi mahvetti bu horoz beni ya. Ee, üç tane daha tavuğumuz ölmüş. Hangileri ölmüş? Beyaz Hint olan ölmüş. Koçlar bir tanesi ölmüş. Bir de köy tavuğu arkadaşlar ölmüş. Onları işte gömeceğiz. Bugün kümes temiz yapmayı düşünüyorum. Kümes temizleyeceğiz. Güvercinlerimizin iki tane yavrusu e, dışarı çıkmış artık yem yemeye başlamışlar yavaştan galiba. Yem yiyorlar, gördüm. E, kanalımıza arkadaşlar abone olursanız seviniriz. Videomuza başlıyoruz. Çıktı. Kapıları kapalı. <coughs> Hadi gelin çıkın. Çıkın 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 çıkın. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu kadar tavuğumuz kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tavuğumuz. İki tane köy tavuğu var içlerinde. Diğerleri yedi tavuğu var. Ataks bir tane var. Bomba sandiler. Pindet. Bunlar var yani. Bunlar kaldı. Şimdi biraz daha kümes temizleyeceğim. Önce şu hayvanlarımıza sularını verelim. Vallahi arkadaşlar kafayı hiçbir şey takmayacağım. Artık yani demek ki olacağı varmış. Yani üzülüyoruz ama ne bileyim bir şey yapmak istemiyorum artık. Dur ne oldu dur. Dur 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 dur. Köpeklerimizin de bayağı kene olmuş ha. Keneleri çıkardım. Bir operasyon yapayım bir onlara bir operasyon. Operasyon. Bunda da var kene. Ya bu keneler niye çoğaldı böyle ya? Gitti arkadaşlar. Yani koskoca ateş gitti. Buna bakın bir buçuk milyar verdiler, vermedi biliyor musunuz bu arada? İşte. Şimdi kurt tavuğumuzu salsak bunların hastalık bulaşır mı? Onlar sağlam ama ya, hasta değiller. Bakın arkadaşlar. Tam da bu. Bir tane yumurta var, yumurta yıkamışlar. Bunları gömeceğiz.
Çok gözüme tuhaf geldi bu artık geliyor ya. Baksanıza. Gitti yok. Bu kadar. Burada bir şey var mıydı? Şimdi şu kurkumuzu salsak. Sen buraya gider eşinir. Bakın beni bekliyor. Yumurta oturmadın mı kızım sen? İyi olacak. Benim gözüme kalkıyor arkadaşlar. Ses çıkartıyor hemen kalkıyor hemen. Aa, için suyu, iç, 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 iç. İçin. Bir kızımız gelmiş yumurta yapıyor. Kızım. Tamam sakin. Bir tane yumurta yapmışlar. Bir çakma yumurta. Şimdi arkadaşlar bu kümesi güzelce bir temizleyip dezenfekte edeyim. Hayvanlar çünkü salyalarıdır, pireleridir, bilmem neleridir. Tüyleri, hastalanın hepsi kalmıştı burada. Şurayı bir temizleyeyim. Ondan sonra akşamında orada artık horozumuzu ve diğer tavukları gömeceğim. Şimdi eğer bunları gömmezsek, direkt çöpe atarsak arkadaşlar diğer hayvanlar da yer. Kötü olur. Bakın o siyah bunlar da vuruyor ha. Siyah bak. Ulan siyah. Vurma şunlara. Oh. Ne güzel vallahi suyunu da içiyorlar. İçin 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 için. Bakın burada kim var? Bu tanıdınız mı? Kim bu? Bakın bakın abileri bakın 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 bakın. Büyümüş mü? Büyümüş büyümüş. Kocaman olmuş. Kızım. Gel oğlum gel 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 gel. Sen büyüdün mü? Sen büyüdüğünde geziyor musun bizde he? Sen dışarı mı çıktın? Kardeşin nerede? Kardeşin orada bak. He? He, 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 he. Bakın abileri. Kocaman olmuş. Bak uçuyor. Babaları yumurta yapmış bile. Acaba babaları oradan kovaladı mı onları? Bak babası bu. Altında yumurta var. Bak. Yavrularımız bunlar. Bunun kuyruğunda ufaktan bir beyazlık da var. Aynen beyazlık atmış kanadına. Geçin. Oğlum sizin yeriniz burasıydı. Baba ayağı tuttu hayvanın. Bak kıyamam ayağı tuttu bak. Ne yapıyor görüyorsun değil mi? Ayağı tuttu hayvan otur otur orada. Evet şuna bak biraz sorusu gibisin mübarek. Maşallah. Kızım gel sen de. Ee, gel gel gel. Dur şimdi. Tamam gel gel. Tut tut tut. Lan dur. Aha tamam. Şa. Dur bakın babası gelecek ne yapacak? Merak ettim valla. Babalar girsin içeri. Hadi gir içeri. Şimdi arkadaşlar hayvana biraz daha kendine gelsin de gelmesinler. Ondan sonra şey yapacağım. Bak babası ne yapıyor? Babası geldi. Kocaman oldunuz be. Aha.
Tut, tut. Reyna kaç oradan. Gördün mü birbirine girdiler ha. Çık oradan. Çık oradan, çık oradan. Eee, bugün arkadaşlar buraya bir şey gömmüş. Ulan sen ne fenasın lan. Burayı gömmüş, o da orada eşineyim derken. Sizi gibi tehlikeli maddeler. Heh, bu da geldi. Aman aman aman, ne oldu lan? Şimdi arkadaşlar video şu an durdurayım. Bu güzel bir mıntıka yapayım, ondan sonra video tekrar başlayacağız. Bak bu anneler daha besliyor ya. Neyse beslesinler. Biraz daha kendine gelsin sonra çünkü arkadaşlar bunu babalarına vereceğiz. Onun karşılığında ee, bir çift siyah aldık. Bir çift de küllü almıştık. Küllün bir tanesi maalesef öldü. Bunlar var şimdi. Bakın. Ondan sonracıma şuradaki güvercinimiz de orada oturan dişiyi birbirine eş yapacağız. Yakışır çünkü. Ve temizliği yaptık. Bu arada onu da söyleyeyim. Hayvanlar şu an dışarıda. Kapıyı da açtım arkadaşlar. Çıksınlar gezinsinler. İçeri girsinler. Ee, hastalığı şu an bulaştırabilecek bir şey yok. Neden yok? Ölen farelerin hepsini arkadaşlar attık. İnşallah yine bir sıkıntı olmaz. Şöyle göstereyim. Altı kaçı böyle bir süpürdük. Pisliğini aldık. Ee, şu tüneklere ne yapırsak, tünekler nasıl, ne alemde? Karıncalar var. Piremiri yok herhalde. Öyle yani arkadaşlar. Şunu artık çıkartabiliriz. Zaten hayvanlarımız azaldı. Ekstra bir fazla tüneye gerek yok. Şey, folla. Ee, gurkumuzu göstereyim sizlere. Gurkun da bugün kaçıncı gün oldu? on sekizinci gün olması lazım. Ayın kaçında oturtturduk? Ayın birinde oturtturduk. on yedi on sekiz gün arkadaşlar ne olması lazım? Bakın. Oturuyor kızımız maşallah. İnşallah çıkaracak. Çıkardığı zaman direkt evdeki civcivleri bunun altına koymayacağım. Eğer koyarsam bakmaz, vurur. Biraz bu kendi mesela çıkartırsa yavrularını, yavrularını biraz büyütsün. Ondan sonra e, onları bizim evdekileri de alıp da bunların altına koymaya çalışacağız ama büyük ihtimalle bakmayacak gibime geliyor. Çünkü evdeki civcivler bayağı büyüdüler, kendilerine geldiler. Dünkü de zaten gördünüz. Hayvanlar bayağı şey oldu yani. Kanadı, tüyü, müyü çıktı, hatta horoz tavuk olup olmadığı bile belli olabiliyor. Ee, bunlar şimdi çıktığı zaman aman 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 dur. Şunu şöyle koyalım bir. Yerimiz hazır. E, yemliğim burada, sulukları burada. Çıktığı zaman arkadaşlar civcivlerimizi buraya koyacağız.
Tamam, bakın bir tane böyle fare pisliği yok. Kapatıyoruz, buraya fare girmiyor. Vallahi on numara arkadaşlar, serin. Soğuk da değil yani, sıcak da değil. Serin yani, güzel. Evet arkadaşlar, artık video sonuna gelelim. Birazdan bunları da gömeceğiz. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.